Rusya'ya gittiğinizde ya da gitmeden önce kalacak yeri nasıl bulacaksınız, para işlerini nasıl halledeceksiniz, size yararlı olacak uygulamalardan bahsedeceğim bu videoda. İlk olarak Booking'tir, Agoda'dır, onun gibi çoğu ülkede kullanılan otel rezervasyon uygulamaları kullanılmıyor orada yaptırımlardan dolayı. Ekstra Mastercard, Visa başka ülkelerden alındığında, yani Rus dışındaki, Rusya dışındaki bankalardan alınan Master Visalar kullanılmıyor. Ama her şeyin bir alternatifi var. Bu konuda gözünüzün korkmasına hiç gerek yok. Ben bir sorun yaşamadım öyle aham şaham. İlk olarak otelden başlayalım. Kısa keseyim lafı. Booking Agoda'nın yerine Avito ve Ostrovok uygulamaları var. Buralardan otel, kalacak yer ya da ev bulabilirsiniz. Daire de bulabilirsiniz. Çünkü Airbnb de çalışmıyor Rusya'da. Bunların fiyatları nasıl ortalama? Güncel olarak arattığımda en az üç yüz üç yüz elli liraya hostelde kalabiliyorsunuz. Ama yani bunlar da şehirden uzak bu fiyattaki olanlar. Ya da mesela çok da tercih edilen yerler değil. Onun yerine benim kaldığım yerlerdeki gibi Kitay-Gorod kısmında kalıyordum ben. Merkeze çok yakın, Kızıl Meydan'a yürüme mesafesinde. Hepsini ben açıklama kısmında paylaşacağım zaten. Orada ben yedi yüz elli lira gibi bir şeydi galiba. Öyle bir şey kalmıştım. Birkaç gece çok güzeldi. Zaten şöyle bir iki yıl önce de Rusya'daki, Moskova'daki en güzel hostellerden biri olarak seçilmiş orası. Orası gayet güzel. Yani bazı hosteller var, biraz daha üstüne koyarsanız, mesela bir İranlı arkadaşım bana yakın bir yerde kalıyordu. O da dokuz yüz lira falan veriyormuş. Kahvaltısı da varmış. Ama bizde de kahvaltı vardı ama bizde kahvaltı şey nasıldı? Mısır gevreği veriyorlardı sabah. Yanında da süt veriyorlardı. dokuzdan on ikiye kadardı galiba. Çok da anlamlı bir şey değildi. <clears throat> Ama zaten ben kaldığım yerin altında yedi yirmi dört açık market vardı. Orada gidiyordum, pizza yiyordum bir dilim. Şu bir önceki videoda gösterdiğim. Bunları halledebilirsiniz. Gelmeden önce interneti nasıl halledebilirsiniz? Elektronik sim, yani e-sim olarak geçen hatlardan alabilirsiniz. Airalo var ya da birçok uygulama var. Reklamlarda belki karşınıza çıkmıştır. İnternette yazın e-sim uygulamaları diye. Oradan Rusya'ya gitmeden telefonunuz e-sim'i destekliyorsa elektronik sim kartınızı kolaylıkla alabilirsiniz. İnternette de uğraşmazsınız. Fakat gitmeden eğer orada yaptırmak istiyorsanız ve e-sim desteklemiyorsa ya da istemiyorsanız iki G I S, YandexMAPS, bunlar harita uygulamaları. Bunu offline olarak cihazınıza indirin. Hepsi ücretsiz. Gittiğinizde internetiniz olmasa bile nereye gideceğinizi yazdığınızda hangi araçlara binmeniz gerektiğini size gösteriyor. Şu metroya bineceksin, oradan şu aktarma yapacaksın, şu otobüse binmen gerekiyor gibi. Bunları kolaylıkla halledebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Mesela internetim yoktu.
Ardından bu haritaları indirin. Gideceğiniz yere gidin. Ve çoğu hostel zaten, e, sabah saatlerinde gidiyorsanız beklemeniz gerekecek ya da, e, çoğu hostel on dörtte falan alıyor yani. Öğleden sonra ikide falan girebiliyorsunuz eğer yer yoksa. Yer varsa da alabiliyorsunuz. Olmadı gidip çantanızı oraya bırakıp gezebilirsiniz ya da dışarıda halledebilirsiniz. İnterneti M T S bankasından ya da operatörü diyeyim oradan yapabilirsiniz. Hem banka hizmeti veriyorlar hem internet telekomünikasyon hizmeti veriyorlar. Ben oradan bir haftalık ücretsiz internet aldım. Pasaportunuzla gidiyorsunuz. Benden hiçbir ücret talep etmediler. Şaşırmıştım. Ama bir haftalık otuz gigabayt internet. Ondan sonra dakika falan da verdiler. Yani bedavaya adamlar hizmet veriyor. Onun da ismini tekrardan yazarım. Bu bilgilere ulaşmak için de Telegram ve Instagram sayfalarıma da göz atabilirsiniz. Çok kolay. Ardından ortalama fiyatlar nasıl diyecek olursam, ortalama fiyatlar gayet ucuz arkadaşlar. Türkiye'ye göre daha uygun çoğu şey. Kahvedir, yemektir. Yani ondan dolayı çok fazla zorlanacağınızı sanmıyorum. Diğer faydalı uygulamalara baktığımızda not almıştım. Bunlara bakalım. Yani metroyu çok fazla kullanacaksınız. Bunun için internetiniz, internetiniz olmasa bile dediğim harita uygulamalarını indirmeniz lazım. Ostrovok. Tamam. Başka da bir şey yok zaten. Ha, Get Transfer var. Ulaşım hizmetleri için. Ve ekstra metro için de Yandex Metro uygulaması var. O da faydalı olabilir ama Yandex Maps ya da iki G I S zaten, e, size yeterli diye düşünüyorum. Ekstradan indirmenize gerek yok. Bankayı nasıl halledebilirsiniz? Sberbank bankasına gidip ben banka hesabı açmak istiyorum diyorsunuz. Ardından orada da on beş yirmi dakikada açabilirsiniz. Yani çok merkezi bir konuda değilseniz, kalabalık değilse şöyle öğlen sıralarında giderseniz daha iyi olabilir. Ve size şey soruyorlar, belli bir ücret karşılığında, yani üç yüz dört yüz lira gibi bir şeydi. Eğer istiyorsanız hiç kapanmamasını bankanın, uzaktan da mesela Türkiye'deyken falan belki Rusya'da işiniz olacak ya da başka birisine bir şey almanız gerekiyor ya da sipariş edeceksiniz. Sizin kartınız çalışmıyor. Rusya'dan bir şey almak istiyorsanız o kartı kullanmanız gerekiyor. Belli bir ücret karşılığında o parayı verip hesabınızın kapanmamasını da sağlayabilirsiniz. İlk önce gittiğinizde size soruyorlar, e, kaç gün için ya da kaç ay için açmak istiyorsunuz diye. Ben hiç kapanmasını istemiyorum diyebilirsiniz. Ve gitmeden en önemli şeylerden biri, konumuzla pek alakası yok ama birkaç tane de olsa hafif temel cümleleri kurabileceğiniz şekilde Rusça öğrenmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü orada Kiril alfabesi kullanılıyor ve İngilizce bilme oranları oradakilerin az. Moskova'da hani çok fazla İngilizce bilen birini bulabilirsiniz ama yolda giderken kaybolduğunuzda ya da bir şey ararken hani İngilizce konuşan birini bulmanız zor olabilir. İnternetten falan bulabilirsiniz. İngilizce konuşan gayet çok fazla insan var ama bunun için temel ifadeleri anlamanızı ben tavsiye ederim. Yani gezinizi daha anlamlı kılacaktır bence.
Gezilecek yerleri görebilmeniz adına da TripAdvisor diye bir uygulama var. Bu da global bir uygulama. Rusya'da gezilecek yerleri oradan kolaylıkla görebilirsiniz. İnsanlar yorumlar yapıyor. Bu Rusya için değil sadece. Diğer dünya ülkelerinde de bu uygulamayı kullanarak gezecek yerler hakkında bir fikriniz yoksa fikir alabilirsiniz. Ya da Google haritalardan da atıyorum Moskova gezilecek yerler yazdığınızda çıkıyor. Ama bu TripAdvisor'da hani restoranlar ya da hani sizin ilgi alanınıza yönelik şeyler de çıkabiliyor. Yani keşfedilmemiş, çok da popüler olmayan yerel rehberlerin de paylaştığı yerler olabiliyor. Bundan dolayı ben gayet öneririm. Petersburg'a geçiş hakkında soranlar olmuş. Moskova'dan trenle geçebilirsiniz. Banliyö treni olarak geçiyor. O dört beş saat sürüyormuş. Ama ben uçakla gitmiştim. O da kırk beş dakika, bir saat falan sürüyor. Gayet kolay ulaşımda. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Gayet güvenli. Ama dün video attım bir. Ondan sonra haberlere baktım. Moskova'da meydanda silah sesleri duyuldu. İnsanlar kaçışıyor diye. Ama çok da ciddi bir şey yokmuş. Arkadaşıma sordum. Şu anlık gayet iyi. Kışın daha güzel oluyor diyorlar. Özellikle o Moskova'daki Kızıl Meydan ama yani ben bilmiyorum bir daha ne zaman giderim ama kışın gidecekseniz daha güzel bir manzarayla karşılaşacağınızı düşünüyorum. Banka konusunda bankayı hallettiniz fakat nakitiniz bitti. O durumda ne yapacağınızı ben diğer videoda biraz bahsetmiştim zaten. Şimdi burada ayrıntılı olarak tekrar bahsedeyim. Burada önümüze çıkan alternatif kripto para Proton Cash diye bir site var. Orada atıyorum B T C Türk kullanıyorsunuz diyelim ya da Binance, hangi kripto platformunu kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız açın, çok zor bir şey değil. Oraya kendi bankanızdan, Türkiye bankanızdan paranızı atıyorsunuz. Ardından onu kripto paraya dönüştürüyorsunuz. Atıyorum elektronik dolar. Ardından onu o dediğim Proton Cash sayfasının hesabından dolar olarak atıyorsunuz. Oraya da yazıyorsunuz. Benim ismim bu. Ondan sonra bu bankama gönderin diye Sberbank bilgilerinizi yazıyorsunuz. Orada zaten telefon numarası olarak kullanılıyor çoğunlukla I B A N numarası yerine. Telefon numaranızı yazıyorsunuz hangi telefon numarasıyla aldıysanız. Sonra on beş yirmi dakika içinde sizin hesabınıza nakdiniz geliyor. Onu çekebilirsiniz. Kartta da kullanabilirsiniz. Çok fazla kartla alışveriş yapılıyor orada. Türkiye'den daha yaygın. Yani çok hayatı kolaylaştıran bir şey. Onun için çok fazla nakit taşımanıza gerek yok. Kolaylıkla bu işi halledebilirsiniz. Döviz getireyim mi? Dolar, euro geçiyor mu diyenler de oldu. Getirebilirsiniz. Bu konuda hiçbir kısıtlama yok arkadaşlar. İstiyorsanız bin dolar getirin. Parça parça da bozdurup şey yapabilirsiniz. Bu konuda yıpranmamış olmasına çok dikkat edin. Bazı, yani diğer ülkelerde de sorun oluyor ama mesela Tayland'da olsun, Kırgızistan'da olsun biraz Yıpranmış olursa fiyatını kırıyor, yine de bozuyor. Ama Rusya'da mesela bankalara gittim. Yani hiçbir yer almadı. Hani bir şey de yoktu, hafif bir iz varmış. Ardından bir yer buldum. Onu da bulabilirsem eklerim. Ama benim bulduğum yer Petersburg'daydı. Ben Moskova'da bir kez bozdurdum sadece. O da Sberbank'ta banka hesabı açarken onlara verdim. Onlar hesabıma atmıştı. Bazı yerler yani yıpranmış olsa da bozmuyor. Onun için nakit getiriyorsanız çok çok dikkat edin. Yıpranmamış olmasına zorluk çekmeyin. Ve orada da çeşitli sosyal medyalara yaptırım uygulanıyor. Instagram'dır, Facebook'tur. Onlara yaptırım uygulandığı için giremiyorsunuz normal internetle. Ama WhatsApp çalışıyor. WhatsApp'a herhangi bir şey yok. Çoğunlukla Telegram ve WhatsApp kullanılıyor orada. Instagram ve Facebook için de V P N almanızı öneriyorum. Ben Kaspersky kullanıyorum zaten. Onu kullandığım için herhangi bir zorluk yaşamadım ama ücretsiz V P N'ler de var. Ama ben onları önermiyorum. Yani cüzi bir miktar ödeyip yıllık V P N alabilirsiniz güvenilir şirketlerden. Yani ben şunu öğrendim. Yani hazırki dünyada hani ücretsiz olan bütün hizmetler en pahalı hizmetlerdir. Ben bunu marketing kursunda öğrenmiştim. Bu lafı beni çok etkiledi. Yani ücretsiz aman ne olacak gibi düşünürsünüz. Ondan sonra şimdi haberlerde işte Akbank'ta habersiz kredi çekmişler. Haberim yok diye şey yapıyorlar. Yani böyle uygulamaların da etkisi var arkadaşlar. Bu yüzden hani ücretsiz V P N'dir, diğer uygulamalardır. Bunlara karşı dikkatli olmanızı öneririm. Tabii ki çoğu insan sorun yaşamıyor ama belki bilmiyorsunuz. Kancayla siz bilmeden bir virüsle telefonunuzdan bilgilerinizi alabilirler. Bunun için yani cüzi bir miktar ödeyip V P N almanızı tavsiye ediyorum ben. Yani şimdilik aklıma gelen uygulamalar bunlar. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda buluşalım. Orada da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Eğer gidenler varsa onlar da bilgilerini eksik olduğum konularda beni tamamlayabilirler. Çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.